Mescid-i Aksa'yı gördüm düşümde. Bir çocuk gibiydi ve ağlıyordu. Varıp eşiğine alnımı koydum. Sanki bir yeraltı nehir çağlıyordu. Mescid-i Aksa'yı gördüm düşümde. Götür Müslümana selam diyordu. Dayanamıyorum bu ayrılığa. Kucaklasın beni İslam diyordu.
Kudüs'te bulunan Mescid-i Aksa, Müslümanların ilk kıblesidir.
Kudüs'teki Mescid-i Aksa, Peygamberimizin miraca yükseldiği mekandır.
Kudüs'te bulunan Mescid-i Aksa, uğruna yolculuk yapılması ibadet olan üç mescitten birisidir.
Kudüs, peygamberler diyarıdır.
Bismillahirrahmanirrahim. Merhaba sevgili gençler. Mescid-i Aksa neyimiz olur konulu yeni videomuzla bizleri sizlerle buluşturan alemlerin Rabbi Allah'a hamdolsun. Onun sevgili Resulüne salat ve selam olsun. Mescid-i Aksa Filistin topraklarındaki Kudüs şehrindedir. Mescid-i Aksa tek bir binanın adı değil, içinde pek çok önemli yapının bulunduğu yüz kırk dört dönümlük arazinin adıdır. Müslümanlar için önemli olan bu kıymetli arazinin içerisinde bugün dikkat çeken iki yapı vardır. Bu iki önemli yapıdan bir tanesi Peygamber Efendimizin miraca yükseldiği nokta olan Kubbetü Sahra, diğeri de bugün cami olarak kullanılan Kıble Mescididir. Kudüs'ü ilk defa fetheden Hazreti Davud Aleyhisselam ve o zamanın Müslümanlarıdır. Hazreti Davud Aleyhisselam Mescid-i Aksa'nın o zamanki ismiyle Beytül Makdis'in yerini tespit eder ve inşaata başlar. Ancak inşaatın tamamlanması yine bir peygamber olan oğlu Hazreti Süleyman Aleyhisselam'a nasip olur. Hazreti Süleyman Efendimiz'den sonra Kudüs pek çok defa işgale uğramış ve Beytül Makdis yani Mescid-i Aksa da defalarca yıkılmış ve tahrip edilmiştir. Peygamber Efendimiz'in vefatından altı yıl sonra yani altı yüz otuz sekiz yılında Kudüs Hazreti Ömer tarafından fethedilir. Bizans İmparatorluğundan Müslümanların eline geçmesiyle birlikte Kudüs'te huzur, güven, adalet ve özgürlük dönemi başlar. bin doksan dokuz yılında Haçlı seferleriyle bu huzur ve özgürlük dönemi sona erer ve Kudüs Haçlıların eline geçer.
Kudüs'ü işgal eden Haçlılar binlerce insanın kanını döker, katleder ve Mescid-i Aksa'yı tahrip eder, bir kısmını da ahıra çevirir. bin yüz seksen yedi yılında bu zulüm ve esaret dönemi Selahaddin Eyyubi ile birlikte son bulur. Kudüs ve Mescid-i Aksa yine özgürlüğüne kavuşur. Daha sonra bir dönem Memlüklü idaresinde kalan Kudüs, bin beş yüz on altı yılında Yavuz Sultan Selim zamanında Osmanlı idaresine geçer. bin dokuz yüz on yedi yılına kadar dört yüz sene Kudüs'te farklı inançtan ve kültürden insanlar huzur ve güven içerisinde yaşamaya devam eder. bin dokuz yüz on yedi yılından itibaren İngiliz kontrolüne geçen Filistin topraklarında bin dokuz yüz kırk sekiz yılında bir İsrail devleti kurulur. Ve bu işgalci devlet bin dokuz yüz altmış yedi yılında Kudüs'ü ve Mescid-i Aksa'yı da işgal eder. Kudüs şehrinde bulunan Mescid-i Aksa, Müslümanların ilk kıblesidir. Peygamberimiz ve Müslümanlar hicretten önce on üç, hicretten sonra da bir buçuk yıl olmak üzere on dört buçuk sene bu yöne kıble olarak dönmüşlerdir. Mescid-i Aksa, Peygamberimizin beyanıyla aynı zamanda yeryüzünün Kabe'den sonra ikinci mescididir. Peygamber Efendimiz'e yeryüzünün ilk mescidi neresidir diye sorulduğunda Peygamberimiz ilk yapılan mescit Mescid-i Haram, daha sonra ikinci yapılan mescidin de Mescid-i Aksa olduğunu söylemiş ve aralarında kırk sene olduğunu ifade etmiştir. Hazreti Adem atamızdan Peygamberimize kadar nasıl ki bütün peygamberler bizim peygamberimiz ise peygamberlerin yapmış olduğu mescitler de bizim mescitlerimizdir. Sübhanellezî esra bi abdihi leylen minel mescidil harami ilel mescidil aksa ellezî bâraknâ havlehu linuriyehu min âyâtinâ innehu huves-semî'ul basîr. Sadakallâhu'l azîm. Bir kısım ayetlerimizi kendisine göstermek için kulunu bir gece Mescid-i Haram'dan çevresini bereketli kıldığımız Mescid-i Aksa'ya götüren Allah ne yücedir. O her şeyi hakkıyla işiten ve hakkıyla görendir. Kudüs ve Kudüs'teki Mescid-i Aksa miracın mekanı olmuştur. Miraç, Mescid-i Aksa'ya gitmeden gerçekleşemez miydi? Gerçekleşebilirdi tabii ki de. Ancak Allah Azze ve Celle belki de kıyamete kadar Mescid-i Aksa'nın Mescid-i Haram'dan yani Kabe'den ayrı düşünülmemesi ve bu iki mescidin kıyamete kadar birlikte hatırlanması için Kudüs'ü ve Mescid-i Aksa'yı Miraç duraklarından birisi yapmıştır. Yani Kabe ve Mescid-i Haram bizim için ne kadar değerliyse Kudüs ve Mescid-i Aksa da biz Müslümanlar için o kadar değerlidir.
Mescid-i Aksa, Mekke'deki Mescid-i Haram yani Kabe ve Medine'deki Mescid-i Nebi'den sonra Müslümanların kutsal olan üç mabedinden bir tanesidir. Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem bir hadis-i şeriflerinde şöyle buyurmuştur. Sadece şu üç mescid için ibadet maksadıyla yola çıkılabilir. Mescid-i Haram, Mescid-i Nebi ve Mescid-i Aksa. Hadis-i şerifimiz özellikle bu üç mescide yolculuk yapmaya, o mekanları ziyaret etmeye bizleri teşvik etmektedir. Bu üç mescit de peygamberler eliyle inşa edilmiştir. Bu üç mescidi ziyaret eden, bu mescitleri inşa eden peygamberlerin mücadelesini daha yakından anlamış olur. Bu üç mescit de İslam dininin şeairindendir, yani sembollerindendir. Bu üç mescide sahip çıkıp saygı göstermek bütün Müslümanların görevidir. Kudüs peygamberler diyarıdır. İlk peygamber Hazreti Adem'den, son peygamber Hazreti Muhammed'e kadar nasıl ki bütün peygamberler İslam peygamberi ise, Kudüs'ten yolu geçen Kur'an-ı Kerim'in bize haber verdiği bütün peygamberler de İslam peygamberi ve o peygamberlerin ayak izlerinin olduğu Kudüs'te bir İslam diyarıdır. Kudüs'ün ilk fatihi Hazreti Davud Aleyhisselam bir İslam peygamberidir. Kudüs'te Beytül Makdis'i yani Mescid-i Aksa'yı inşa eden Hazreti Süleyman Aleyhisselam yine bir İslam peygamberidir. Nemrut'un ateşinden çıktıktan sonra İnni muhacirun ila Rabbi, ben Rabbime hicret ediyorum diyen Hazreti İbrahim'in yolu Kudüs'ten geçmiştir. Mabede, Mescid-i Aksa'ya hizmet eden Hazreti Zekeriya ve oğlu Hazreti Yahya birer İslam peygamberidirler. Annesi Hanne tarafından mabede, Mescid-i Aksa'ya adanmış olan Hazreti Meryem yine Kur'an-ı Kerim'in bizlere örnek gösterdiği şahsiyetlerden bir tanesidir. Kavmini bu topraklara hizmet ettiren Hazreti Musa bir İslam peygamberidir. Ve yine bu topraklarda doğmuş olan Hazreti İsa bir İslam peygamberidir. Dolayısıyla Kudüs ve Mescid-i Aksa bizlere peygamberlerin emanetidir ve bu emanete sahip çıkmak bütün dünya Müslümanlarının vazifesidir. Siyon kelimesi Tevrat'ta Kudüs şehri için kullanılır. Siyon kelimesine dayanan Siyonizm ise Yahudi halkının tarihi yurtlarına dönüşü manasında Filistin'de Yahudi devleti kurmayı hedefleyen siyasi hareketi belirtir. Bu siyasi fikrin kurucusu ve savunucusu Theodor Herzl, Dünya Siyonist Örgütü'nü kurmuş ve bir Yahudi devleti kurma amacı için Yahudilerin Filistin'e göçmeleri gerektiği fikrini savunmuştur. İsrail'in kuruluşundan çok önce yaşamını yitirmiş olmasına rağmen İsrail devletinin kurucu babası olarak bilinmektedir. Theodor Herzl, Sultan ikinci. Abdülhamit Han'a Filistin'de özerk bir Yahudi devleti kurmak için defalarca başvurmuş ancak Sultan Abdülhamit Han tarafından bu isteği reddedilmiştir.
Osmanlı yıkılmadan İsrail'i kuramayacağını anlayan Herzl, Osmanlı'yı yıkma faaliyetleri için de yoğun çaba harcamıştır. Siyonizme göre Tevrat'ta Yahudilere tanrıları tarafından Mısır ve Fırat Nehri arası vaat edilmiştir. Arz-ı mev'ud, yani vaat edilmiş, söz verilmiş topraklar denilen bu topraklar onlara göre kendilerinin hakkıdır. Bugün İsrail bayrağındaki Davut yıldızının iki yanındaki çizgiler bu iki nehri ve ortasındaki yıldız da bu iki nehir arasında kalan toprakların Yahudilere ait olduğunu sembolize eder. Buna göre Irak'ın kuzeyi ve ülkemizin Güneydoğu Anadolu bölgesi de bu vaat edilmiş topraklar içerisinde yer almaktadır. Peygamberimize Kudüs'e, Mescid-i Aksa'ya gidip gitmeme konusunda bir soru sorulduğunda Peygamber Efendimiz oraya gidin ve orada namaz kılın buyurmuşlardır. Şayet oraya gidemezseniz ve orada namaz kılamazsanız hiç değilse oranın kandillerini aydınlatacak yağ gönderin buyururlar. Bizler de bugün Kudüs'e gidemesek de, Mescid-i Aksa'da namaz kılamasak da Mescid-i Aksa'yı savunmaya çalışan bir avuç savunmasız Müslümana elimizden gelen yardımı hem dualarımızla hem de maddi desteklerimizle yapabiliriz. Bugün belki de sadece Filistin'de, Kudüs'te, Gazze'deki Müslümanlar değil, Doğu Türkistan'dan Suriye, Irak, Libya'ya kadar dünyanın dört bir yanındaki Müslümanlar bizim hem maddi hem manevi desteklerimize muhtaçlar. Ecdadımız Osmanlı gibi nerede bir mazlum varsa onlara el uzatabilmek için bizim de elimizden geleni yapmamız ve o güce, kuvvete ulaşacak ilim, irfan ve ahlaki tavrı tıpkı ecdadımızın koyduğu gibi ortaya koymamız gerekmektedir. Bize düşen dünyanın neresinde zulüm gören bir Müslüman varsa önce onlar için dua etmek, sonra da elimizden geldiği kadar maddi imkanlarımızla onlara el uzatmak olacaktır. Rabbimiz inşallah tüm mazlum coğrafyalardaki Müslümanlara bizim elimizle yardım eylesin.